Her şey vatan için.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Zihinsel veya fiziksel engelleri sebebiyle askere gidemeyen bireyler, Bursa Kent Konseyi Engelliler Meclisi'nin geleneksel olarak düzenlediği temsili askerlik kına eğlencesinde hem üniforma giymenin heyecanını yaşadı hem de doyasıya eğlendi.
Başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal liderliğinde kurulan bu cumhuriyeti yaşatmak için kahraman Mehmetçikler çok çok kıymetli olduğunu hepimiz biliyoruz. Temsilen de olsa, bir gün dahi olsa asker ocağından karavana sallayacaklarını bilmek hepimize onur ve gurur veriyor.
Askerlik hizmetini yerine getirecek olan evlatlarımızın gözlerinden parıltıyı büyük bir memnuniyetle gözlemliyor ve bunun sevincini hep birlikte yaşıyoruz.
Çok mutlu görünüyorsun.
Mutluyum. Vatan görevimi yapıyorum. Askere gidiyor. Her şey vatan için.
Uğurluyoruz seni askere.
Evet, birazcık heyecanlıyım, hatta bayağı heyecanlıyım.
O da vatan borcunu ödemek istiyor. Biz de onu kırmadık. Biz de bir anne baba olarak biz de gurur duyuyoruz.
Çok mutluyum. Çünkü yarın askere gidiyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Engelli evlatlarımıza, kardeşlerimize bu mutluluğu yaşattıkları için binlerce şükürler olsun, hamdolsun.